Bu nefrete katlanamıyorum. Yapamıyorum. Çünkü Rishi'yi çok...
Şu ikisinin haline bak. Hiçbir şey düşünmeden rahat rahat uyuyorlar. Midem bulandı.
Sandığınız gibi olmadı. Beklediğiniz şey olmadı. Rishi elimi tuttu ve evden kovdu.
Rishi Tanuca'yı kolundan tutup nasıl uzaklaştırdıysa, yapabilseydim ben de ikisini aynı şekilde bu evden atardım. Sanırım artık bir şeyler yapmalıyım. Ama ne olabilir? Buldum.
Neha? Aa, sen sen sen. Sen, sen Neha mısın? Be, be, benim kızım Neha mı?
Evet anne, ben senin kızın Neha.
Aa,
Modaya uydum, göreceksin. Mucizeler yaratacağım.
delirdin mi acaba?
Ben mi? Deli mi? Anne, başkalarını delirtebilirim ama ben asla delirmem. Bunları bırak da söyle. Çekici görünüyor muyum? <laughs> Hadi söylesene.
Her şey yolunda hayatım. Önce sen şunu söyle. Aklını mı kaçırdın ha? Senin bu kılığın da ne böyle? Bu yaşta genç falan mı görünmeye çalışıyorsun?
Yaşlı sensin anne.
Aa!
Yani ben değilim. Şimdi bunları bırakalım da sana bir şey söyleyeceğim. Yaklaş.
Tamam tamam söyle. İkimizden başka kimse var mı burada? Konuş. Ne diyeceksin söyle. Bıktım artık. Neye bakıyorsun? Kimse yok, konuş.
Başka biri olup olmadığını neden soruyorsun?
Öyle söyledim çünkü bu altmış kiloluk cüssenle üstüme geliyordun kızım. Kulağımın dibinde fısır fısırsın. Senin kadar ağır bir insanı taşımak bana zarar verir elbette, değil mi?
Tanuca altmış kilodan daha fazla. Anne, dağlara tırmananlar küçük tepelerle uğraşmazlar. Tamam mı?
Anlamadın mı? Açıklamama izin ver. Anne, dağlarda yaşayanlara pahadi denir. Hem biliyor musun, o kadar ünlüler ki millet çok uzaklardan onları görmeye geliyor.
Ah benim akıllı kızım. Söyle bana aklından neler geçiyor ha? Bu yaşta kim seni görmeye gelecek? Şu haline bak. Üstüne genç kız elbiseleri giymişsin, etrafta dolaşıp duruyorsun. Sana yakışan şeyler değil bunlar. Buraya gel. Hani hastanede bir olay olmuştu. O yüzden travma yaşamış olabilirsin, öyle değil mi? Belki de yirmi yıl öncesine gittin. yirmi yaşında bir genç kız olduğunu falan düşünüyorsun. Olabilir mi acaba kızım? Ne dersin?
Anne, ben daha gencim.
<laughs> Daha gençmiş. Neha, söyle bana. Eğer aklını kaçırdıysan ya da bir travma yaşıyorsan ben de bileyim bunu. Agra Akıl Hastanesi'nde sana bir yer ayırtırız. Zaten birçok akıl hastanesi var. Ayırtmasak da bir yer bulunur.
Anne, kendini çok akıllı sanma. Ben aşk istiyorum.
Aşk mı? Kiminle yaşayacaksın?
Bak anne, bu tuhaf plan başarısız oldu. Tanuca'nın sırtından para kazanacaktık ama başaramadık. Birimizin bir şeyler yapması gerekecek.
Evet.
Sen artık yaşlandın.
Ha?
Aha, yani demek istediğim Rishi'yi tekrar denemeyi planlıyorum açıkçası. Onu bir kez daha tavlayabilirim.
<laughs> Bir kere rezil oldun zaten.
Ah,
Yine aynı yoldasın. Sen de utanma yok mu?
ne diye vurup duruyorsun bana? Biliyorsun şişiyor sonra.
Ya şişiyormuş öyle mi? Şimdi beni çok dikkatli dinle. Değeri olmayan şeyleri iyi göstermek için ya altına ya gümüşle kaplamak gerekir. Sen evlisin, iki tane de kızın var, unutma. Bu halde Rishi'yi mi tavlayacaksın? Düşünsene, o Rishi Tanu'ya benzeyen, Tanuca'dan etkilenmedi, umurunda bile olmadı. Neden senden etkilensin?
Anne, hastanede Rishi'yi gördün. Çok yakışıklıydı. yirmi yıl sonra bile hiç kırışıklığı yok. Hala genç ve çok yakışıklıydı. Öyle değil mi?
Ama onun gençliği zenginliğinden. Bilirsin zenginler asla yaşlanmaz. Şey gibi aslında. Topez miydi neydi onun adı? Şey Jennifer...
Jennifer Lopez anne, Topez değil.
Aa, evet evet Jennifer Lopez adı aklımdan çıkıvermiş. E, onu boş ver. Mesela Reka'ya bakalım. Hala genç bir kız gibi görünüyor değil mi? Bu zenginler hiçbir zaman yaşlanmaz kızım. Çünkü o kadar çok paraları vardır ki her şeyi satın alabilirler. Peki ya fakir insanlar? Gençliklerini çocuklukta terk ederler. Hiç paraları olmadığı için üstelik. Onlar bütün paralarını yiyecek için harcarlar kızım. Ama zenginler aynı parayı güzellik salonuna ve makyaja harcıyorlar. Makyaj malzemeleri servet eder. Çok yazık. Sen kendini artist mi sanıyorsun yoksa? Rishi'yi tavlayacakmış. Git de üstünü değiştir hadi. Şuna bak. Hema Malini veya Vidya Malan'da değilsin. Paçanga'ya benziyorsun.
Çiçek. Ben bir çiçeğe benziyorum.
Sen benim Aliye Batımsın öyle değil mi? Tıpkı Aliye gibisin, söylesene. Sen bu güzelliğinle Rishi'yi mi tavlayacağını düşünüyorsun, söyle bana. Ama bir şey hiç düşünmüyorsun kızım. Köyde bıraktığın aklının ucuna bile gelmiyor öyle değil mi benim güzel kızım? Seni böyle görürse seni diri diri yakar, bunu düşünmedin mi?
Ay anne, ben onu unuttum. Onun varlığı bile tamamen aklımdan çıkıp gitmişti. Onun yüzünden bu makyajı silmem gerekecek. Üstümü de değiştirmeliyim. Hı.
Evet, sonunda geldik. Gel bakalım.
Ah, bagajı aç, bavulumu çıkar.
Bavulun çok ağır. Sana yardım edeyim ben. Evet.
Anlamadım.
Ne?
Dalga mı geçiyorsun? O benim bavulum. Yani ben çıkarırım. Yardımına ihtiyacım yok.
Emin misin? Gerçekten mi?
Evet.
Harika. Çok şükür. <laughs>
Ah. Aa, Rishi, e, şöyle yapalım.
Hı. Hı.
Bavulumu sen çıkar. Çünkü açıkçası egonu incitmek istemiyorum. Bu şeref sana ait.
Benim egom yok ki tatlı ama yalınım. Sonuçta Amerika'dan geldin. Herkes kendi işini yapabilir. Devam et, sorun yok. Halledersin sen, hadi.
Peki tamam.
Dikkat edin Bayan Topuk. Dağın zirvesinden düşmeyin, olur mu?
Aa, ne dedin sen? Ben düşenlerden değilim. Düşsem de sonra ne yapacağımı bilirim.
Öyle mi? Fena değil.
Neyse, bavulumu ben çıkaracağım.
Çok güzel. Ne var?
Uzun zamandır dört gözle beklediğin kişi geldi. Ben ve kaderinle çok savaştığını hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum. Senin huzursuzluğunu, sevgini ve özlemini hatırlıyorum. Ama artık bitecek. Bekleyişin sona erecek. Artık, artık o aşk geldi.
Sen de kandırılmıştın. O iyi kandırıyor. O çok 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 iyi bir yalancı. Onu gördün değil mi? Hatta adı neydi onun? Ee, şeydi. Tanuca.
Evet, ta kendi. Tanuca isimli kız da, Tanu'nun aşkı onda, aşkın bedenlendi. Sözünü tuttu, geri döndü. Seni tamamlamaya geldi, yemininiz için döndü.
Aşkın dönmesi yok. Yemin de yok. Ne o benim Tanum ne de Tanu geri döndü. O sadece büyük bir hata. Yanlışlıkla bir ameliyat oldu. Tanu'nun yüzünü aldı. O sadece büyük bir hata.
Evet, onları ben de biliyorum. Senin ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Ailen ne düşünüyor, bütün toplum ne düşünüyor, her şeyi biliyorum. Ama bu onların suçu değil. Tanrı bir mucize yarattı. Sizin sözünüzün bozulmasına izin vermedi. İkiniz mabette Tanrı'nın önünde sözler verdiniz. Tanu ölünce bu sözünü yerine getiremedi. Bu yüzden Tanrı Tanuca'yı bu hayata gönderdi. Senin için gönderdi. Sana.
Bu büyük bir saçmalık. Komplo kuruyor.
Evet, bu bir plan. Tanrı'nın çizdiği bir plan. O bunu planladı. Her şey ikinizi bir araya getirmek için yapıldı. Bu hayatında sevdiğine kavuşmak için senin kaderin. Bu dünyada onunla birlikte olmak için.
Yeter.
Yeter. Bir kelime daha etme. Yaşının hatırına sessizce dinledim. İsteseydim seni buradan attırabilirdim. Sana hakaret edebilir, kızabilir ya da bağırabilirdim ama hayır. Terbiyem izin vermiyor. Ama haddini aşma. Eğer kontrolümü kaybedersem ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Buradan gitsen iyi olur. Bu saçmalıktan bıktım artık.
Rishi, haklıymışsın. Bavulum gerçekten ağır. Lütfen bana yardım et. Hadi.
Hı hı. Evet, senin hikayenle ilgilenmiyorum. Bir şey söylemek ve duymak istemiyorum, tamam mı? Git buradan. Hadi gel.
Rishi, beni dinle.
Git lütfen.
Dinle. Dinle.
Beyefendi git dedi. Gidin buradan.
Ama beni dinlersen daha iyi olur. Beni anlamaya çalış. Bana ve tüm dünyaya arkanı dönebilirsin ama Tanrı'ya nasıl sırtını döneceksin? Tanu'nun verdiği sözden nasıl kaçacaksın? Beni dinle. Tanu'nun aşkı Tanuca geri geldi. Sen nereye gidersen git peşinden gelecek. Seni izleyecek. Sen istesen de istemesen de o mutlaka sana gelecek. Bir şekilde yine hayatına girecek.
Ne söylüyor?
Malayka, o kadın deli, saçmalıyor. Gitsin, herkes içeride bekliyor. Hadi.
Beni dinle. Beni dinlemek zorundasın. Beni dinlemeden gitme. Benden kaçabilirsin ama kaderinden nasıl kaçabilirsin? Nereye gidersen git, kaderin seni takip edecek. Eğer beni dinlemezsen bundan pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın. Beni dinle.
Demek Tanuca beni ikna etmek için bu kadını göndermiş. Vay be, çok akıllı kız. Vazgeçmek bilmiyor. İyi bir oyuncu. Her gün yeni bir bahanesi var. Her gün yeni bir yol buluyor ha?
Rishi, o kadınla konuşsak mı konuşmasak mı diye düşünmüyor musun?
Hı.
Hadi ama onunla konuşalım. Onu sorgulayalım.
Hadi gidelim.
Rishi, beni dinle. Bu hatayı yapma sakın. Gerçeklere arkanı dönmeyi düşünme bile. Gerçeği görmeye çalış. Beni dinlemezsen pişman olacaksın. Neden böyle bir hata yaptım deyip kendine kızacaksın. Neden kaçıyorsun? Beni dinle. Beni dinle.
Şuraya bak. Hiç fena değil. Şimdiye kadar sadece kızlar seni takip ederdi. Şimdi de bu renkli teyze çıktı. Doğrusunu istersen Rishi, bu durumu biraz kıskandım. Hatta fazla kıskandım.
Hiç ciddi olmaz mısın sen?
Evet olabilirdim ama bir şartla. Eğer benimle ciddi düşünürsen, yani benim olursan.
Malayka, çok abartıyorsun, tamam mı? Anne! Anne, Malayka burada, anne!
Şuraya bak, şuraya bak.
Ne oldu?
Yüzüne bak, yüzün kızardı. Eğer kızarıyorsan utanıyorsun demektir.
Senden mi? Rüyanda görürsün. Lütfen Malayka, anne!
Aa Malayka hoş geldin.
Teyze!
Aa canım benim.
Teşekkürler teyze, ben seni çok özledim. Aslında herkesi özledim.
Oo.
Aa, Büyük anne.
Nasılsın canım?
İyiyim, nasılsınız?
Hey!
Aa, değil ya.
Hey Chuck.
Malayka nasılsın?
<laughs> Çok iyi, nasılsın?
İyiyim.
Aa, Nakul, şu haline bak, ne kadar büyümüşsün.
Vay be, Malayka.
Aa, aha, en iyi arkadaşım.
Nasılsın?
Nasılsın bakalım?
İyiyim, ya sen nasılsın?
Ben de iyiyim ama seni çok özledim. Tabii çikolatalarını daha çok özledim. <laughs> Biliyor musun Rishi, buraya en son geldiğimde ben ve Ahana bir sürü çikolata yemiştik.
Aa evet, ama çikolata yemeyi bıraktım.
Neden?
Yani...
Tamam, sorun yok. Onları yemeyi bıraktıysan şimdi tekrar başlarsın. Çünkü sana bir sürü çikolata getirdim. Aslında herkese bir sürü hediye getirdim.
Ah neden kızım, ne gerek vardı?
Tabii ki teyze, yapmam gerekiyordu. Size açıklayayım. Amerika'ya geldiğinizde sizin de bana hediye getirmeniz gerekecek. Size tam bir liste vereceğim.
Hmm, anlaştık.
Keşke bu kız gitse buradan. Ben üstümü değiştireceğim, tamam?
Ben üstümü değişeyim, sonra birlikte otururuz. Nakul, yakala.
Ah, harika. Teşekkür ederim Malayka.
Rica ederim. Şimdi onlarla öyle yumruklar at ki şampiyon görsünler ha.
Şimdi gidip bunu Çaksa göstereceğim. Evet.
Büyük anne, bu senin için.
Bunda ne var?
Aç da gör.
Bu harika, çok güzel bir kolye. Bunu takınca yirmi sekiz yaşında gibi olurum.
yirmi sekiz değil, on sekiz.
Hmm.
Manpret.
Ha, evet.
Aa, bu da senin.
Nedir bu? Neymiş bakalım?
En sevdiğin oyunların D V D'leri.
Ha, dünyada sadece iki kişi beni gerçekten tanıyor. Biri sensin Malayka, diğeri de Rishi. Teşekkür ederim.
Aa, bu arada büyük anne, bana söyler misin?
Ha, evet, video oyunu.
Bu ailenin en küçük üyesi kim? Manpret mi? Çintu mu?
Ee, Manpret.
Ay yapma.
Malayka, herkese bir şey getirmişsin. Benim hediyem yok mu?
Öyle bir şey mümkün mü? Bir saniye. Al. Bu senin için.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ve Ahana. Aa, Ahana. Bu da senin için. Bil bakalım ne?
En sevdiğim çikolata.
Doğru. <laughs> Başka kim kaldı? Um, evet.
Malayka? Bir dakika canım. E, merak ettim de Rishi'nin canı sıkkındı. Onunla dalga geçmiş olabilir misin?
<laughs> Evet, biraz geçmiştim. Aslında az önce gayet iyiydi. Ama kapının önüne tuhaf görünümlü bir kadın geldi ve... E, hmm, ha, aşkın geri dönüşünden bahsetti.
Malayka, sadece Rano'yla mı konuşacaksın? Evde başka insanlar da var. Ben de varım. Bu arada baban nasıl? O iyi mi?
Evet, babam. Aa, bir saniye amca. Bak, babamdan bahsettin, o arıyor. Hatta istersen sen konuş, kendin sorarsın.
Ha, tabii olur. <laughs> Alo? Ha, evet Gulu. Nasılsın ha?
Divya, git de Malayka'ya bir meyve suyu getir. Aşçılık kursunda hazırladıklarınızdan.
Tamam babaanne.
Ama bak, e, içilecek gibi olsun kızım.
Ama babaanne.
Anladın değil mi?
Getiriyorum.
Aa, kızım, e, e, o, o gelen kadın ne ne söyledi başka ha?
Aa, aa, evet.
Rano, Malayka'nın annesi. Bir merhaba de.
Aa, tabii tabii. Aa, aa, <laughs> aa, alo?
Ah, büyük anne.
Aa, çok teşekkür ederim.
Büyük anne, bir şey soracağım. Aşkın yeniden dönüşü gibi şeyler doğru mudur?
Evet kızım.
Yapma büyük anne, nasıl mümkün olabilir? Kafayı mı yedin?
O argoları kendine sakla. Yani ben sana doğrusunu öğretene kadar.
Malayka.
Ah, Ahana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.